Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün karavanda bir gece geçireceğiz. Geçen karavanda kaç kişiydik?
Resim takımı. Dört kişi.
Bu, bu sefer kaç kişi gidiyoruz?
Dört kişi.
Dört lira.
Dört kişi. Bebiş de var arkadaşlar.
Ben Ali Yanık.
<laughs> Şimdi gidiyoruz karavanımıza ve güzel bir vakit geçireceğiz arkadaşlar.
Ver anne ben taşıyayım.
Hadi gidelim.
Anahtarlar bende.
Çok güzel ama karavan.
Anahtarları aldık.
Satın aldık arkadaşlar. <laughs>
Yiyecekler aldım, içecekler aldım, neler aldım
Yeni karavanımız.
Saati de göstereyim, inanmayanlar için harbi gece gidiyoruz arkadaşlar.
neler. Gece bakabilirsiniz.
yirmi üç sıfır yedi. Hatırladın mı lan beni?
Hatırladım.
Gel lan buraya. Oğlum çok korkunç lan bura.
Karavan nerede?
Şurada.
Selamlar.
Karavanımız bu.
Kardeşim.
Bu ka- şey karavanına benziyor. Benten'in dedesiyle gezdiği karavanı.
Aa evet lan.
Evet, evet.
Otomatik kapı diyor.
Evet, Salim kapıyı aç.
Açtım, bas anne, düğme var orada.
Düğme müğme yok.
Nerede?
Bak şurada anne.
Anne dur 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 anne.
Nerede?
Anne yok yok. O açacak.
Yalan söylüyorsun. Aç.
Nereye çek?
Kus, pokus.
Oy açıldı.
Kapı açıl.
<laughs> Aha, kapıda kaldık arkadaşlar.
Ee?
Kapı bir anda suratımıza vurursa. Basılı tut.
Anne basılı tut.
Ee? <laughs>
Yandan binek. Gezeceğiz bu arada arkadaşlar. Aha. Aha. İlk ben gireyim mi? Siz dışarıda durun, ilk ben.
Ya ama buranın neydi ama oradan girmek.
Evet. Ama bir dakika. Nereden açacağız? Ben bir <laughs> arkadaşımı aramak zorundayım. <laughs> Çünkü hiçbir şey bilmiyoruz. Dur. Başka bir şey yapamam. <laughs> Nasıl yapacağız?
Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Alexander Arnold.
Şey diye mi açmıyorsun?
Ne?
Kırmızı düğme diyor lan.
Açıldı.
Açtık.
Açıldı.
Flaşa bastım da öyle.
Yaşasın. Kamil Koç otobüs terminaline hepiniz hoş geldiniz. Kek dağıtımı yapılmaktadır. Arkadaşlar içini şöyle göstereyim size. İçi mükemmel.
Evet. Buranın ışığını yaktık.
Bir saniye ya.
Fakat şuraları yakamadık.
Ben bir diğer tarafa gidip geleyim mi?
Bir saniye şuraya bakalım. Arkadaşlar çok güzel. Kapımızı da kapattık.
Flaşı niye yüzüme tutuyorsun sen benim ya?
Ay pardon. Kırmızı ışık dediler. Ben kırmızı ışığı bulmaya çalıştım ve yaptım.
Anne!
Heh.
Piston aşağı indi.
Allah! Bir dinlenmek istiyorum lütfen.
Çok
Bir artı bir ev bıcır bıcır manita.
akla değer eşyalar aldım.
Ama çok güzel değil mi ya? Ben bununla mesela bir tatile gitmek isterim.
İlk olarak
Şunları şöyle.
Galatasaray'ımızın kupası.
O ne ya? Sen onu mu getirdin?
Kanka ne alaka?
İkinci olarak Şampiyonlar Ligi topu. Maç yapacağız burada, maç.
Nerede maç? Hayır, burada maç falan yapamayız.
Ne maçı kanka? Nerede maç yapıyorsun?
Bir de Harry Potter asası. Hepsi çok uyumlu.
Sandviç neyle aldın? Çocuk yemiyor.
Salam kaşar.
Ya yok ya.
Yavaş, ne yapıyorsun? Yemeklere oturuyorum, bir kalk.
Pardon arkadaşlar.
Ben yemem.
Yanaş biraz, var annem var.
Yeme kanka, çok da sıkıntıdayız.
Ne yapayım ben?
Evet şöyle. Anneciğim bu senin mi?
Yok.
Bu değil.
Hiçbiri benim değil.
Çocuk salamlı yemiyor.
Hepsi benim.
Bilerek mi aldın iki tane yerim diye?
Ben mısır yerim.
Hayır anne, ben sana avokado getirdim.
Şöyle ortamı göstereyim arkadaşlar size de.
Oo, avokado.
Mükemmel ortam. Bakın şurada yatağımız var. Sen değil kardeş.
İçecek ne var bize?
Şurada şuralar işte.
Ee, bana bak, bana bana içecek iki tane.
Oy çok güzel gözüküyor lan. Ben bir tane içeceği yanlışlıkla evde içtim.
O zaman sen hakkını içmişsin.
Aa şaka yaptım ben içmedim. <laughs> Hayır.
İçmiş.
İçtin. Balkonda. Ya kırdın her
Anne.
Kalkamıyorum.
yeri, kırdın.
Anne sen hamişsin.
Anne ya.
Anne sen hamişsin. Hangisini seçiyorsun?
Hamiş kim lan?
Yemişle kuru meyveler getirdim.
Oo.
Meze de olsaydı. <laughs>
Bu ne alaka?
Avokado. Ya
Avokado arkadaşlar.
Size bir anımı anlatayım mı?
hava güneşli diyorlardı, yağmur yine yağıyordu.
Ben şimdi e...
Aynen.
Bu arada da herkes şey yazıyor. Çok mesaj aldım öyle. Meral abla hamile olduğu için bir daha videolarda olmayacak, çok üzülüyorum diye.
Görüyorsunuz ha.
Arkadaşlar sadece yerde lav var gibi hoplamalı zıplamalı <laughs> videolarda olmayacağım.
Anne su içebilir miyim? Boğazımda kaldı.
Ama diğer videolarda hep olacağım. Yani onlarda da olacağım.
Çocuk oturuyor.
Ama ben böyle oynamayacağım.
Hakem.
Hani kuzeyi daha rahat ezebileceğim.
Hmm. Yani rakibindim bunu diyorsun.
Evet. Bunu hep derim.
Der misin?
Yes I do.
O yüzden hep bayram yeniliyordu.
Burayı lütfen edit yapın. Rakibindim.
I am annem rakip.
He? <laughs>
Ha televizyon açın da izleyek ya. Hep böyle şey, Ben ten izlerken dedesi karavanı sürüyor. Bunlar arkada sohbet ediyor. Hep onu yapmak istiyorum.
Ya var ya, bir şey değil mi? Bizim dede var ya. Dede dede.
Lan. Işıklar söndü biraz.
O nasıl bir...
Sinek gibi ses çıkardın lan.
Türkü söyleyebilirim burnumla.
O gün de ben hastayım diye herkes çok üzülmüş.
Bugün de ben yürüdüm diye herkes nasıl yürüdü yazmış.
Öyle bir şey yok. <laughs>
Selamlar.
Dede baston attı.
Lan! Vallahi flash yandı, Allah çarpsın.
Bir şey diyeceğim, şuranın ışığı niye yanık?
Soyadım Yanık.
Harbi ışık yanık değildi sağının.
Yemin ederim değildi.
Anne şaka maka.
Soyadımızı yapma ya şöyle.
Anne hatırlamam, hatta ben flash
Anne ışık yanık.
Avokado yiyin, avokado. Ve bir şey iyiymiş bu. Sonra kabak çekirdeği.
Biz niye yak anne be bir şey iyiyse. Lan benim telefonum, telefonum nerede?
Fenerli, Fenerli, Fenerli.
Ha buradayım.
Kıyafet poşetinden mısır çıkarmayı nasıl becerdiniz?
Okus pokus.
Kanka yeni nesil olduğun için bilmezsin. Biz dondurma kabında dolma bekleyen çocuklardık. Arkadaşlar ne kadar makyaj yaptığının işte görüyorsunuz kanıtı.
Bakayım. Ne guk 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 guk.
Ama yere düştü.
Ben yerim. <laughs> Hep bu vitesi. Ya o amaçla demedim ya. Hep bu vitesle oynamak istemişim. Şimdi hayallerimi gerçekleştir. Şuna niye açılmıyor?
Aa,
<laughs> Zaten kırıktan. Işıkları açın.
oğlum açık elleme oraları, onlar değil. Ya niye çalıştırıyorsun? Bıraksana.
Ne oldu?
Yakmasana dörtlüleri. Allah Allah.
Nasıl çalıştırdın aynı sen arabayı?
Ya sana ne, bıraksana.
Orospu cebeci çank. Hep dolmuş.
Hayatında sanki ilk defa araba görmüş.
Ana el freni.
Ya! Oğlum.
Niye çalışmıyor?
Allah'ım ya Rabbim ya. Var ya, deniz kenarına gideceksin bununla.
Yok daha neler.
Harbi oğlum.
Ne kadar güzel.
Ne güzel sarar var ya. Su çalışıyor mu?
Deniz kenarına gideceksin. Kahvaltını falan böyle yapacaksın burada.
Şuraya.
Bura güzel değil ya.
Hemen tam sahile çekeceksin.
Evet.
Kuzey. Sahilin oraya çekeceksin.
Mantıklı.
Denize girip çıkacaksın. Çok güzel. Bak süpürgemiz de var. Süpürgeyle süpürelim her yere.
Çekil.
Bak burada bile dayanamıyorum.
Hemen çekilsene.
Dayanamıyorum. Görüyorsunuz değil mi?
Hamilesin, temizlik yapma, Kuzey temizlesin.
Temizlik o kadar da değil yani. Tamam hamileyim de yani bu kadar da olmaz. Ben dayanamıyorum.
Hop.
Evde kim temizliyor sizin evi?
Anne top oynuyor.
Kuzey.
Bırak.
Kuzey. Kuzey yapma.
Alırım böyle kardeş.
Bir saniye ben şu işi kapatıp geliyorum.
Git kapat gel. Sen de git kardeşinle. Hayır, hayır, hayır. Elleme, sanki ben açamam.
Açamazsın, elleme. O kalacak orada. O dışarıda kalacak.
Korkar oğlum, korkar.
Bana ne?
Korkar, korkar.
Kitle, kitle.
Hayır, elleme ya.
Elleme, çık. Giremeyecek. Ha, açarız ha.
Aç çocuğa.
Hayır.
Ya çekil sen.
Hayır.
Bak bana bak, bana karışma.
Ellemeyeceksin. Ellemeyeceksin.
Şş, karışma.
Ellemeyeceksin.
Gel anneciğim.
Anne kapıyı açık tut, şu işi kapat falan.
Kapıyı açık tut, ben
Ne yapıyorsun? Bırak elimi ya.
Ya, yapma.
Bırak.
Yapma bak bozarsın. Kapıyı açık tut diyor. Ben şu ışıkları kapatıp geliyorum. Kapıyı kapattık anneciğim. Tamam açık tutuyorum. Sen niye çıkıyorsun?
Çıkamaz.
Ya elleme diyorum sana.
<laughs> Tuvaletini yapmaya gidiyor.
Sen de bak kaldırırım.
<laughs>
Şunu kapatacağım, ne tuvaleti?
Lan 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 lan. Bak gerçekten kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Kapatmıyor.
Size bir şey diyeceğim, inanmayacaksınız ama bana.
Ne oldu?
İnanmam kanka sana.
Yine ne oldu?
Bak ne oldu söyleyeyim mi bak. Şu camdan bakıyorum tamam mı? Şu camın yansıması ben şuradan baktığım için şurayı gösteriyordu. Şurada sahanın içinde.
Ne oluyor lan? Lan o kim?
Köydeyim abla.
Oo, bir arasana.
Oo. Ya benim kocam.
Korktunuz. Oğlum ne oldu lan? Totomla telefonu açtın, otuz aç.
Salim Toto'yla telefondan video açtı.
Bir şey diyeceğim. Size çok önemli bir duyuru yapmam lazım.
Ne?
Babam bugün bana Osman maskesi sipariş verecek. Hayat nasıl geçiyor?
Lan ağzını bulamıyor mu oğlum? Haftaya doğum günüm, ne hediye almışsınız?
Aldık Salim Bey. Kulaklık dedim, kulaklık aldık.
Arkadaşlar babam hediye aldı, annem almadı.
Aa!
Gabriel Sara'nın kulaklığı Apple'da.
Sana en büyük hediye kardeşin geliyor işte.
Ya ne alaka ya?
Hmm.
O önceden vardı Allah Allah. Benim doğum günümde mi çıktı kardeşim?
<laughs> Anneciğim bunlar senin abin, görüyorsun değil mi?
Espri.
Alış yavrum. Şimdiden alış anneciğim.
Bunu da mı yere düşürdün?
Dünyaya geldiğinde şaşkınlıklar yaşama yavrum. Hayırlısıyla dünyaya gel de sağ salim şekilde. Seni sağlıklı şekilde kucağımıza alalım.
Niye bana öyle diyorsunuz? Kardeşim!
Baksana görüyorsun anne.
Bu ne? Aa! Pardon, korktum.
Aa!
Korktum yanlışlıkla.
Her yeri açtık.
Hmm, bak bak ya.
Anne buna kaç gündür mısır vermiyorsunuz?
Bir yıl olmuştu.
Lan düşürme yere.
Oğlum ağzını bulsana.
Bakın arkadaşlar, bakın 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 bakın. Oo, gördüler.
Göremezler. Sizi kitlerim. Kanka kaşınıyorsun sen de ya.
Anne!
Salim bak ben yürüyüş yap.
Anne! Anne!
Kuzey geliyorlar.
Anne!
Gel.
Geldiler mi?
En huzurlu olduğum yer. Şuraya bacaklarımı koyacağım, uyuyacağım. Bacaklarımı ne çekiyorsun lan?
<laughs> E bacaklarımı koyacağım uyuyacağım dedin. Çocuk da bacaklarını çekiyor mantıken.
Hmm.
Üç hafta sonra doktor kontrolümüz var. Yani bebeğimiz iki buçuk aylık olacak.
Woohoo! Woohoo!
Belki cinsiyetini de öğrenebiliriz. Kuzey sen ne düşünüyorsun?
Kes.
Ben de kız diyorum. Kuzey, Salim sen?
Kız.
Baban da kız diyor. Arkadaşlar siz?
Niye kimse o zaman kızmıyor? <laughs> Annemle kilitleyeceğim.
Spor.
Ben eğitmenim.
Ya eğitmen. Ya yeter, eğitmen mısır mı yer ya? Bir, iki,
Hayır.
Ben hava alacağım biraz.
dört, beş, <laughs> yedi, sekiz, dokuz, on.
Kilitliyorum bunları. Heh. Hadi çıkın da göreyim şimdi sizi. Çıkamazlar değil mi? Arkadaşlar. Şuradan çalacağım. Korkacaklar.
Bakın kitle. Kitledim size. Ana ben bunu düşünmemiştim lan. <laughs> Ben niye bunu düşünmedim lan? <laughs> Oğlum ben bunu niye düşünmedim lan?
Gel Kuzey halay çekelim.
Ben bunu düşünmemiştim.
Kuzey gel halay çekelim. Üç, dört, beş, <laughs> yedi, sekiz, dokuz, on.
Hmm. Hmm. Nefes egzersizi. <gasps> Çek. Ver. Çek.
Bir, iki, üç, hop hop hop. Bir, iki, üç, hop hop hop.
Hop hop.
Bu da böyle.
Bir. Hop hop hop.
Hop hop hop.
Aa!
Bir, iki, üç, hop hop hop.
Hop hop hop.
Hadi, hadi hazır. Şimdi iki ayak diyeceğim.
Hop.
İki ayak. Sonra üç ayak, üç ayak. Ama bak bir de omuzları böyle yapacaksın, tamam mı? Bir, iki, üç, hop. Hop. İki ayak yapıyoruz.
Ha, iki ayak mı ilk önce?
Üç, iki, bir. Bir, iki, üç, hop. Hop.
Bir, üç, hop.
Salim'e öğret şimdi. İki günde öğretirsin.
Hop. Bir, iki, üç, hop.
Hop. Hop. Şimdi üç ayak. Hop. Salim bir bak.
Anne uyu.
Yanakları. Salim bir dur.
Ben kendimi görüyorum ben.
Bir dur. Yanaklara bak ya.
Yanaklarım.
<laughs>
Ya gidin.
Poğaça yanaklı anacığım diyorlardı. Poğaça yanaklı Salim abidin.
Git ya. Ya git uyuyacağım. Vallahi uyuyacağım. Uykum geldi.
Şuna bak.
Şarkı çalıp.
Bu da burada anca yemek yesin. Hadi bir halay çek göreyim. İki ayak, üç ayak.
Ben hala ya anne şey mi buraya? Düğün mü?
Hazır. Hadi.
Hangisi?
Üç ayak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, iki, üç, dört, beş. İki ayak. Bir, iki, üç. Tamam, tamam.
Tamam git hadi.
Tamam. Bir uyuma.
Git git.
Bak ne olacak patates suratlı Salim.
Vallahi uyuyacağım. Aa bacağım kırıldı.
Tam Kuzey onu koy. Ekran kaydını açmak için diyor. Heh.
Anne frenle debriyajı aynı anda basarsam ne olur?
Neler olur neler.
Ekran film çeker.
Ekran filmi mi yok röntgen. Nottingham Forest. Ana ben Torost.
Dedi ben horoz.
Horozlar horozlar gelmiş. Toroslar.
Sen ne yapıyorsun? Git şu işi kapat.
Oğlum üşüyorum lan. Şortla çıktım.
Salim, Salim git oradan iki ekmek al yavrum.
Korktum lan. Korku yok. Ana.
İki ekmek al da gel anneciğim, yemek hazır.
Anne çok karanlık. Hadi kapıyı kapatak sıcacık ortam uyuyalım. Ya anne çıkar mısın?
Ne oldu, korktun mu?
Anne şu anahtarı ben çıkardım yanlışlıkla. Şunu al da.
Aa.
Yanlış da oldu. Al.
Ver ya ver.
Bir tane daha mı anahtar vardı?
Hayır ver.
Tamam dur. Şimdi tokabilirim. Oha. Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun?
Ah çalıştırdım. Allah'ım çalıştırdım.
Şşş.
Ben ben artık bir şoför.
Danalar da girmiş. Tostosa.
Dostu kime diyorlar girmiş? Ne diyorsun anne sen ya? Danalar girmiş tost tost diyor. Allah'ım yarabbim. Dana kaldı zaten. Oğlum bu uçak gibi ne çok tuş var. Onu abi çekirdek mi diyor arkada?
Evet.
Anahtarı verin, anahtarı çıkarsa şey olur.
Hiçbir şey olmaz. Oy. Çok güzel, çok güzel. Aa, kuzey kapkaranlık. Ay biraz hava alayım dedim. Sakın! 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 Salim beni sinirlendirme Salim. Salim. Bak beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme.
Anne ses geldi soldan. Anne ses geldi soldan.
Ya ne ses gelecek? Kayıt nasıl kapanıyor? Ya ben üşüdüm.
Bir saniye bak, bak, bak senin şu şakalarından dolayı biz dışarıda donuyorduk.
Evet donduk yani donduk.
Bana ne? Çık diyen kim sen? Niye durduk yere dışarı çıkıyorsun?
Ben
Hava almak için.
Buradan hava alamıyor musun?
ben çok üşüdüm. Ben aşırı üşüdüm. Videomuzda inşallah eğlenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.